Altcoin terimi dediğimiz şey nedir? Bitcoin çıktıktan sonra Bitcoin'in açık kaynak kodları GitHub'a yüklendikten sonra Bitcoin'e alternatif olabilecek, Bitcoin'in sergilediği gibi güzel bir performans sergileyebilecek bir farklı coin üretme isteği doğdu ve bununla beraber altcoin terimi türedi. Altcoin terimi dediğimiz şey nedir? Alternatif coin'in kısa halidir. Bütün coin'ler bu amaçla ilk etapta çıkıyor olsa da hiçbiri Bitcoin'e alternatif olmamıştır. Bununla beraber Bitcoin'den ayrışma doğmaya başladı ve altcoin'ler artık dedi ki biz Bitcoin'i geçemeyeceğiz, biz kendimize bir yer bulalım diye çabaları oldu projelerin. Bir sürü farklı altcoin'ler artık çıkmaya başladı. Altcoin'lerin asıl çoğalmaya başladığı evre ise 2017 yılında ICO çılgınlığıyla başlamıştı. Yani ilk coin teklifi. Bu da tabii ki Ethereum'un akıllı sözleşmeler dediğimiz smart kontratların insanlar tarafından bir zincirin altında token üretmesiyle, kolaylıkla üretmesiyle başlayan bir süreç oldu. 2017 yılında birçok coin Ethereum zinciri üzerinde basit adımları izleyerek ERC20 standartları dediğimiz bir tokenizasyon standardını kullanarak dümdüz token çıkarılıyordu.
Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.